Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, çok kıymetli kardeşlerim, tekrar bir İslami Şuur derslerinde birlikteyiz. İnşallah bugün 73.sünü icra edeceğiz. Konumuz Felak ve Nas surelerinin kısa tefsiri. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri Felak ve Nas surelerini ümmetin muavvezeteyn dediğimiz korunma noktasında ön plana çıkaran sureler olarak bizler algılıyoruz. Elbette Kur'an'da baştan sona kadar veciz, fesahat, belagat noktasında Felak ve Nas suresinde de biz bunun zirvede olduğunu görüyoruz. Biz aciz kullarız. Kullar sığınmaya muhtaçtır. Bizi gözüken, gözükmeyen, bildiğimiz, bilmediğimiz, maddi, manevi o kadar çok tehlike hayatımızda bekliyor ki, işte bu hayatı var eden, mahlukatın tamamını yaratan, yaşatan, nimetlerle donatan Mevla-i Zülcelal'e kulların sığınması gerekir. Bu manada da muavvezeteyn bizzat Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sığınma olarak öğrettiği, tavsiye ettiği ve uygulamış olduğu Kur'an-ı Kerim'in Mushaf sırasında Felak suresi 113. Nas suresi de son sure 114. suredir. Her iki surede her ne kadar medeni diyenler olmuş ise de muteber, gerek surenin muhtevası gerekse ifade tarzıyla Mekki olduğu noktasında ulema fikir beyan etmiştir. İfade ettiğimiz gibi bizler gerçekten zayıfız, güçsüzüz. Bir nefes alsak vermekte, versek almakta muhtacız. Bu acziyetimizi itiraf ederek hem gözüken hem gözükmeyen, bildiğimiz bilmediğimiz, içten dışa dıştan içe, arazi, semavi pek çok musibetler bizim için tehlike arz etmektedir. İşte sığınma noktasında bir kişi İhlas suresi, Felak ve Nas suresini devamlı okuması tavsiye edilmiştir. Allah'ın Resulü bu şekilde bize de öğretmiştir. Evet, Felak suresi 5 ayeti kerimedir. Mekki'dir. Mushaf sırasında 113.
Sıradadır. Felak ismi lafzından ismini alan bu surede felak lafzı aydınlığın ortaya çıkması, karanlığın yarılıp aydınlığın kendisini göstermesi manalarını ifade etmektedir. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri ilk ayette Kul e'udhu bi rabbil felak de ki ben felakın Rabbine sığınırım. Felak, karanlık gittikten sonra aydınlık, yani karanlık gittikten sonra ortaya çıkan aydınlığın Rabbine sığınırım. Felak, bir tohumun çekirdeğini yarmasıyla ortaya çıkan veyahut da bir bitkinin, nebatın toprağı yararak ortaya çıkması, güneşin kendisini gösterip karanlığı aydınlığa ortaya çıkarması ve daha öte Big Bang dediğimiz ilk patlamayla birlikte ortaya çıkan bir alem. Kul eûzü bi rabbil felak de ki ben felakın Rabbına sığınırım. Rab tohumundan çekirdeğine, ayından güneşe, arzından semavatı hepsi emri altında demek. Onun terbiyesinde demek. Onun gözetiminde, onun gücü kudreti altında demek. Mahlukatın tamamı merbuptur. Mahlukatın tamamı onun kontrol, terbiye ve yönetimi altında demek. Oysa Rabbul Alemin bütün alemlerin Rabbidir. İşte kişiye gelecek olan tehlike, kişiye gelecek olan tehlike, mahlukat tarafından gelecek tehlike, o zaman sığınma onun Rabbine olmalı, onun yaratanına olmalıdır. Kul e'ûzü bi rabbil felak de ki karanlığı yayıp da, karanlığı yarıp da ortaya çıktığı zaman aydınlık, onun Rabbine sığınırım. Kul e'ûzü bi rabbil felak min şerri ma halak. İşte yaratmış olduğu şeylerin tamamının şerrinden, yerde, gökte, arazi, semavi, yakında, uzakta, bildiğimiz, bilmediğimiz, farkına vardığımız, farkına varamadığımız mahlukatın yarattığı şeylerin tamamının şerrinden Allah'a sığınırım, Rabbe sığınırım. Felakla birlikte, o aydınlıkla birlikte, aydınlanmayla birlikte ortaya çıkan gördüğümüz, görmediğimiz, karardığı zaman gördüğümüz, görmediğimiz bütün yaratmış olduğu mahlukatın şerrinden yaratan olan Rabbe, Allah'a sığınırım. Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsiğin izâ vekab. Gece kendisini bürüdüğü zaman, gece karanlığını salıp da bürüdüğü zaman karanlığın şerrinden de yine felakın Rabbine sığınırım. İşte gece karanlığı, hele hele Hicaz ortamını düşünün.
Gece çölle birlikte karardığı zaman böceklerin, yılanların, çıyanların, mahlukatın, insanların korkulu rüyası olduğu, her beldenin, her zeminin kendisine göre gece karanlığı çöktüğü zaman korkunçluğu vardır. Bazen insanların eşkıyalıkları, bazen insanların kötü niyetli olanları, bazen de gerçekten mahlukat, hayvanat tarafından gelen bir takım insanın hayal edemeyeceği boyuta ulaşan şerler vardır. İşte en kısa ifadeyle bütün mahlukatın şerrinden, hele hele gece karanlığını bürüdüğü zamanki o karanlıkla birlikte gelecek olan şerlerden felakın Rabbına sığınırım. Ve min şerrin neffâthâti fil ukadi, düğümlere üfleyen özellikle büyücü kadınların büyülerinden felakın Rabbına sığınırım. Hiçbir sihir, hiçbir büyü elbette Rabbul Alemin izin vermedikçe zarar veremez, zarar veremeyecek. Göz değmesi, nazar, haset, fesat, büyü, sihir ve buna benzer şeyler Allah dilemedikçe asla zarar veremeyecek. Ama kul işte bütün bu şerlerden, sıkıntılardan Rabbine sığınmalı. Büyücü kadınlar, ekseriyetle kadınlar yaptığı için iplere üfleyip de, düğümlere üfleyip de, büyüler yaptığı için, sihir yaptığı için özellikle sihirbaz, büyücü kadınlar zikredilmekle birlikte gerek erkek olsun, gerek kadın olsun sihir, büyü ile meşgul olanların yapmış olduğu envai çeşit sihirlerin tamamından felakın Rabbına sığınırım. Ve min şerri hasidin izâ hased, hased ettiği zaman hasetçinin şerrinden de felakın Rabbine sığınırım. Haset çekememezliktir. Haset Allah'ın kuluna vermiş olduğu mal gibi, ilim gibi, güzellik gibi bir takım nimetleri onu çekemeyip onun yok olması için adım atmaktır. Onun yok olması için gayret etmektir. İşte hasetçi haset ettiği zaman da onun şerrinden felakın Rabbine sığınırım. Dikkat edin, burada göz değmesi, nazar, lafız olarak zikredilmemekle birlikte denir ki en çok nazar ve göz değmesi hasetçilerin gözüyledir. Haset bakışlar iledir. Bu sebebe binaen min ve min şerri hasidin izâ haset, haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden de felakın Rabbına sığınırım demek aslında burada hasetçi ile birlikte var olan o göz değmesi, nazar ve benzeri şerlerden de felakın Rabbine sığınırım. De ki yaratmış olduğu mahlukatın gece bürüdüğü zaman gecenin düğümleri üfleyen büyücü kadınların ve haset ettiği zaman hasetçilerin şerrinden Felak'ın Rabbine sığınırım. Rabb, bütün mahlukatı, yaratmış olduğu şeylerin tamamını kendi kontrolü altında tutandır. Öyleyse yerin üzerindeki tehlikelerde, yerin altındaki tehlikelerde, gökte inecek tehlikelerde tamamı o müsaade etmedikçe asla gelmeyecektir. Acziyetimizi bildiğimiz gibi, zayıflığımızı bildiğimiz gibi, zelil olduğumuzu bildiğimiz gibi, yaratan, yaşatan, bütün nimetlerle donatan, yenilmez galip el aziz olan Allah'ı, onun gücünü, kuvvetini, kudretini kul ikrardır, itiraftır ve ona bir şekliyle bu sığınmadır. Hemen bir sonraki ve son sure, Nas suresi. En-Nas, insanlar demek. İnsanlar. Rabbimiz 6 ayet olan bu sure-i Celile-i Cemile'de her ayetin sonunda En-Nas ifadesi geçiyor. Bu da nedir? İnsanların yaratılmış mahlukat içerisinde en üstün olduğunu, en yüce olduğunu ifadedir. Rabbin Nas ifadesi, insanların Rabbi ifadesi, Allah Rab lafzını, insan lafzını muzafın leh yapıyor, ona dayandırıyor, izafet ediyor. Bu nedir? İnsanların, mesela Rabbul Kabe diyoruz, Kabe'nin Rabbi diyoruz. Kabe'ye teşrif için bu. Rabbun Nas, insanların Rabbi, insanlara da yine bir teşrif ve şeref vermektir bu. Rabbimiz bu sure-i Celile-i Cemile'ye şöyle başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas. De ki insanların Rabbine sığınırım. Melikin nas, insanların meliki, ilahin nas, insanların ilahı, insanların Rabbi, insanların meliki, insanların ilahına sığınırım. Min şerril vesvesil hannas, gizli gizli çokça vesvese veren şeytandan, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, insanların kalplerine, sadırlarına vesvese veren, gizli gizli vesvese veren vesveseci şeytanın şerrinden, minel cinneti ven nas, insanlardan, cinnilerden ve insanlardan, insanların kalplerine, sadırlarına vesvese veren, gizli gizli vesvesesini atan şeytanın şerrinden insanların Rabbi, Meliki, ilahına sığınırım. Rabbul Alemin öncelikle Rab ifadesini kullandı. Çünkü kendisinden sığınacağımız mahlukatın tamamının Rabbidir o. Hepsini gören, gözeten, terbiyesi altında tutandır o.
Sonra Melikin Nas, Melik, otorite demek, Malik, sahip demek, Melik hem sahip hem de otoritesinde tutan demek, İlah, la ma'bude illallah, hakiki manada kendisine kulluk edilecek yoktur. La razıka illallah, kendisinden başka rızık veren yoktur. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, kendisine kulluk edilip kendisinden yardım dilenecek yegane zattır Allah. La hukme illallah, ondan başka hüküm verecek yoktur. La mahbube illallah, mutlak manada her şeyle sevilecek olan zatın ta kendisidir İlah. İşte insanların Rabbi, insanların ilahı, insanların meliki olan Allah'a sığınırım. Peki bu nasıl bir sığınmadır? Sığınılacak zat o kadar yüce ki hangi güçten sığınılacak? Min şerril vesvesil hannas. Gizli gizli gözükmediği halde vesvese saçan fi sudurin nas. Ellezî yuvesvisu fi sudurin nas. İnsanların kalplerine, gönüllerine inne şeytan yecri, inne şeytan yecri fi mecrad demi. İnsan kan damarlarında akar gider, akar gider, kalbe varır, kalbe vesvese verir. Eğer ki kalpte zikrullah varsa, eğer kalpte Allah Rabbul Alemin olarak biliyorsa o kalbin sahibi, Melikin Nes biliyorsa kalbin sahibi, İlahin Nes biliyorsa kalbin sahibi, Allah'tan ben Rab olarak razı oldum. O insanların meliki ve malikidir. La hukme illallah, Allah'tan başka hüküm koyan yoktur. O insanların ilahıdır, alemlerin Rabbidir. Yaratmış olduğu kainatın tamamında söz sahibi O'dur. Eğer böyle bir kalple karşılaşırsa şeytan, gizli gizli yanaşan şeytan o kalbe vesvese veremeyecek. O kalpten uzaklaşacak. İnnehu lekum aduvun mübin. Rabbimiz o şeytanı bize apaçık bir düşman olarak ifade ettikten sonra bir kalp sahibi ki o düşmanı apaçık düşman ilan ederse o şeytanı, işte o zaman şeytanın o vesveseleri, hileleri, tuzakları şeytan kalbe hortumunu atar. Eğer ki o kalp korunmuş bir kalp ise, sahih bir inançla, tevhid ile, Allah raditu billahi rabbe, Allah'tan ben Rab olarak razı oldum denen bir kalp ise o kalp, o zaman o şeytan uzaklaşacak, zelil olmuş bir şekilde uzaklaşacak. Ama kalbini şeytanın tarlası yapanlar, Kalp alemini itikatsızlıkla, şüpheyle, inançsızlıkla, bir takım gafilane hayat tarzıyla kalplerini oyun, eğlence, gaflet menbaı ve merkezi yapanlar, işte o zaman şeytan oraya oturacak. O şeytan oraya köşeye, baş köşeye oturacak. İşte şeytan vesvesesini verecek. O kalpte o şekilde böyle nahoş bir hayat, nahoş bir hayat tarzıyla o kişinin hayatını berbat edecek. İşte şeytan minel cinneti ve nas. Vesvese iki türlüdür. Cinnilerden ve insanlardan gelen vesvese. Tabi şeytanın vesvesesi gizlidir. Şeytan vesvese verir ama gözükmez. Peki ya gözümüzle gördüğümüz, eliyle adamı tutup da isyan mahallerine götüren iki ayaklı şeytanların vesvesesi? Veyahut da Kur'an ve sünnet dışında bir takım yanlış bilgileri, yanlış ideoloji, yanlış görüşleri insanların kalplerine üfleyen, kalplerine söyleyen, dili tatlı, sözü tatlı, insanları kandıran, vesvese gözükmeyen gizli bir sestir. Vesvese gözükmeyen, kalbe inen gizli bir bağdır, bağlantıdır. Ama lafız yanlış olduğu halde, söz yanlış olduğu halde, sözün tatlılığıyla, cazibesiyle, kelamın içerisinde barındırdığı sihirle insanlar hakkın kapısından alıp batıla götüren iki ayaklı şeytanların vesvesesi. Elbette bunu bizzat Rabbimiz ifade buyuruyor ve Kur'an-ı Kerim minel cinneti ven nas, cinlerden ve insanlardan diye en son insanların vesvesesi ile bitiyor. Kıymetli kardeşlerim, zulümat karanlıktır. Zulümat hem gecenin karanlığı hem de insanların kalbini, gönlünü, hayatını karartan maalesef yanlış nizam, yanlış sistem, yanlış hayat tarzlarıdır. Bu sebebe binaen gözüken karanlık içerisinde barındırdığı bir takım sıkıntı ve şerlerden Allah'a sığındığımız gibi, zulümlerden Allah'a sığındığımız gibi, insanların kalbini, gönlünü tarumar eden zulümat ifade edilecek karanlık fikirlerden, karanlık görüşlerden insanın hayatını, ahiretini, dünya ve hayatını karartacak olan karanlık görüş, ideoloji ve bir takım izimlerden de felakın Rabbi Allah'a elbette sığınmak lazım. Bakın şöyle, önce gözükenden daha sonra gözükmeyene doğru bir gidiş var. Maddi olan şerlerden mana şerlerine doğru bir gidiş var. Çünkü gözünüzle gördüğünüz, bildiğiniz maddi olan şerler göze gözükmektedir. Ama görmediğiniz şerler elbette Her şekliyle daha çok alemlerin Rabbine, felakın Rabbına, insanların Rabbine, insanların melikine, insanların ilahına sığınmakladır. Allah'ın azametini hissetmek için, Allah'ın yüceliğini hissetmek için, Allah'ın Celle Celaluhu yaratmış olduğu mahlukatına mutlak hakim ve hüküm sahibi olduğunu hissetmek için Felak ve Nas surelerini evimize girerken, çıkarken, yatarken mutlaka okumalıyız. Bu bir itiraftır aslında. Kulun acziyetini, Rabbin azametini, kulun zayıflığını, Rabbin kuvvetini, kulun zelil oluşunu, Rabbinin aziz oluşunu bir itiraftır aslında. Yaşamış olduğumuz şu hayatta bir nefes alırken de verirken de elbette ona muhtacız. Güç, kuvvet, kudret sahibi yalnız Hazreti Allah'tır. La havle ve la kuvvete illa billah. Güç, kuvvet, kudret sahibi yalnız Hazreti Allah'tır. İşte Felak ve Nas sureleriyle birlikte, Felak ve Nas surelerine devam etmekle birlikte, sığınma olarak okumakla birlikte kul aslında Allah'ın azametini, yüceliğini itiraf edip, kendi acziyetini, zayıflığını itiraf edip, alemlerin Rabbine, yaratmış olduğu mahlukat tarafından gelecek bütün şerlerden sığınmış olmaktadır. Ne mutlu ki Rabbul Alemin ben size şah damarınızdan daha yakınım buyurduğu, şah damarından daha yakın olan bu gücü, bu kuvveti, bu azameti, bu el-aziz'i hissedip de mahlukatın şerlerinin tamamından ona sığınmayı bir erdem görüp Rabbine sığınan bahtiyar kullara. Son sözüm de şu olmalıdır. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an ile bağımız ne kadar güçlü olursa, Kur'an ile irtibatımız ne kadar güçlü olursa, Fatiha'dan Nas suresine kadar Kur'an aleminde, Kur'an deryasında ne kadar bulunur isek, hele hele manasını anlayarak, manasını düşüne düşüne, tefekkür ede ede, hayatımıza hakim kılma derdiyle Kur'an ile irtibatımız ne kadar güçlü olursa, göreceğiz ki mahlukatın şerrinden, mahlukatın var edeni, yaratanı Allah'a olan sığınmamızı nefes nefes, an be an hissedeceğiz. Evet kıymetli kardeşlerim, tekrar bir İslami Şuur derslerinde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.